Merhaba arkadaşlar. Bugün Delta kullanıyorsanız Roblox için yani nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi size. Delta böyle şey çıkıyor ya, kilidi yapın diye. Orada altta rever diye bir şey çıkacak. Ona tıklayın. Ondan sonra link veriyor. Onu alacaksınız. Bu kod var ya. Bu kodu Google'a yapıştırdığınızda böyle bir yere gönderecek sizi. Ondan sonra bunu nasıl bekliyoruz? Tıkladığımızda buraya bizi buraya gönderiyor. Bura var ya şimdi hiçbir şey tıklamıyoruz. Bu açıldığında buna tıklıyoruz. Değil mi? Böyle oldu ya şimdi arkadaşlar. İlk buna tıkladık. Ondan sonra size reklam gösterecektir onda. O yüzden ben böyle yaptım. Ben de göstermiyor direkt. Şimdi girdiğimizde böyle bir yer oluyor. Bu videoya tıklayacağız.
Mufasa the Lion King, dazzling musical with superb songs.
How much money do you think you need to feel
İsterseniz böyle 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 sona kadar gelin.
less? Five with even bigger expectations?
Ben buraya geliyorum. Ondan sonra burada. Ondan sonra tabletin ekrana basılı tutacağım.
Is the average net worth each generation says would make them feel successful. Gen Z, $9.5 million.
Ama videoya göre.
Millennials, $5.6 million. Gen X, $5.3 million. Baby boomers, $1 million. Younger generations are the most optimistic about achieving financial success in their lifetime, though they estimate it'll take more money to get there, Rickard says.
Ondan sonra bu yakına geldi ya. Burada bırakıyorum.
Especially for those just starting out, the big finish may seem further out, especially given economic uncertainty or the prospect of income instability, which people see as barriers to their success.
Benimki bazen olmuyor. Roblox'ta oyunlara girmiyor. O yüzden güncelliyorum, geri delta yapıyorum 2 saat. Ama hiç kısa olmuyor arkadaşlar. Bir dakikamızı falan oluyor. Bunu izledikten sonra buraya geliyorsunuz. Buraya geri geldiniz. Oldu. Buna tıkladınız. Hastayım sizin. Hasta olduğum için böyle şeyler oluyor. He, burada kod verdi. Bunu kopyalayın. Ondan sonra Roblox'a gelip onu oradaki yere yapıştıracaksınız. Bu kadar. Bay bay.